Düzce Teknopark Genel Müdürü Yardımcı Doçent Doktor ÖZKAN Şahin dün akşam televizyonumuzda yayınlanan Alternatif Bakış programında Tolga İbrahimoğlu'nun canlı yayın konuğuydu. Teknoparkları ülkenin teknolojik kalkınmasına fayda sağlayacak özel bölgeler olarak tanımlayan Şahin, üniversite, sanayi ve devlet üçgeninin de bu oluşumun tarafları olduğunu belirtti. Dünyada teknoparklar ve teknolojinin ulaştığı seviyeyi anlatan Şahin, Düzce'de 3 yıl önce kurulan Kuluçka Merkezi'nde iki dönem halinde girişimcileri kabul ettiklerini söylerken 12 hafta boyunca seçilen girişimcilere eğitim verildiğini belirtti.
Girişimcinin buraya kabul edildiğini düşünürsek, başvurmadan bahsetmiyorum, başvurma sayısı çok daha fazla. Kabul edildiğini düşünürsek ve bu başarılı firmaların yalnızca 160 tane olduğunu düşünürsek aslında oranın ne kadar az olduğunu görebiliyoruz. İşte bu oranı çoğaltmak için devletin bu teşvikleri vermesi gerekiyor. Ama devlet teşviklerini bir süre sonra da benim naçizane görüşüm, bir süre sonra da artık yavaş yavaş azaltması lazım. O ekosistem kurulduktan sonra duvarların indirilmesi lazım. O koruyucu duvarların indirilmesi lazım. İşte Çin'in yaptığı buydu yıllarca. İşte komünist sistem ülkeyi kapattı, ülke içinde sanayisini güçlendirdi. Sanayisi dışarıyla güçlendi, baş edecek hale geldiği zaman dış ticaret duvarlarını indirdi. Bugünkü Çin oldu. Bu aslında bir teoridir, ekonomide bir teoridir. Bunu şu anda muhtemeldir ki devletimiz teknoloji alanında uyguluyor. 2023 hedefleri çerçevesinde devletin teşvikleri bu ana kadar devam edecektir.
Türkiye'deki uygulamalar peki <coughs> başarılı mı? Yani özellikle hani Kuluçka'da bahsettiğim bir rakamları verdin ama bunların gerçekten o exit'e ulaşma kısımlarında Türkiye'deki durum ne?
Hı hı. Hep örnek verilen işte yemek sepeti örneği var gibi gibi birkaç tane örnek var. Başarılı örnekler var ama tabii ki Avrupa'yı ve Amerika'yı yakalayabilecek seviyede milyar dolarlarla exit yapan firmalarımız bir ya da iki tanedir. Bizim firmalarımız genelde teknolojiyi uygulama üzerine çalışma yapıyorlar. Nedir teknoloji uygulama üzerine? İşte bir teknoloji vardır, onu otomotiv sektöründe uyguluyoruz. Bir teknoloji vardır, onu yemek sektöründe uyguluyoruz. Genelde bu tür çalışmalar yapılıyor. Kuluçka merkezleri Türkiye'de yok değil, güzel uygulamalar var. Mesela ODTÜ'nün, yani en büyüklerden bahsedelim, biz kendimize de oradan gelelim. ODTÜ'nün oyun uygulama merkezi var. Oyun aplikasyonları yapıyorlar. Ve oralarda en son işte aylık ciroları, yıllık ciroları 1-2 milyon lira olan firmalar var baktığımız zaman. Biz Düzce'de de 3 yıl önce bir kuluçka merkezi kurduk. Bu kuluçka merkezinde iki dönem halinde faaliyet gösteriyor kuluçka merkezimiz. İşte Düzce İnkübasyon, Düzce İnkübasyon, işte kuluçka demek inkübasyon, şey, Düzce İnkübasyon 81, o 81'in de 8'ini biraz şey yaptık, sonsuzluk işareti şeklinde. O Ar-Ge'nin sonsuzluğundan hareketle. D-in 81 diye bir kuluçka merkezimiz var. Düzce Incubation 81 diye.
Burada iki dönem halinde, güz ve bahar dönemi halinde girişimcileri kabul ediyoruz buraya. Bir yarışmayla kabul ediyoruz bunları, bir eleme ile kabul ediyoruz. Kabul ettikten sonra buradaki arkadaşlara 12 hafta boyunca eğitimler veriyoruz. Bu eğitimler içerisinde neler var? Bunu ikiye ayırmak gerekirse bir akademik eğitimler veriyoruz. Bir de piyasadan mentörlerimiz geliyor.
Düzce Teknopark'ın %100 dolulukla çalıştığını, 24 firmanın 27 projede çalıştığını söyleyen Şahin, 60 genç beyninde personel olarak çalıştığını ifade etti. Bir vatandaşın projesini başarıya ulaştırmasında destek vermek amacıyla KOSGEB, Marka ve Bilim Teknoloji Müdürlüğü gibi kurumları bir çatı altında bulundurma hedefinden söz eden Şahin, Bakan Özlü'ye konuyu ilettiklerini ve muhtemelen olumlu sonuç alacaklarını belirtti. Teknopark binasının son durumu hakkında bilgi veren Şahin, Kasım ayında inşaatın biteceğini söylerken bakanlıktan da büyük destek gördüklerini kaydetti.
Dediğim zaman o projeyle biz şey yapmıştık. Daha doğrusu benden önce projeler çizilmişti. O projeyi hayata geçirmeye çalışıyorduk. Proje çok güzel bir proje. Landmark diyoruz biz bu tip projelere. İşte Sydney'deki o opera binası gibi. İşte veya işte Paris'teki Eyfel Kulesi gibi insanların şehirler deyince aklına gelen projeler vardır, binalar vardır. Bu da Türkiye denilince, hadi Düzce'de demiyorum, Türkiye denilince akla gelebilecek binalar. Şu anda da ekranlarda görünüyor. Bu bizim yeni binamız. Öteki binamız biraz daha şeydi, fütüristik yapı diyoruz. İşte gelecek bilim diyoruz fütürizme. O binada o şekilde bir binaydı. O bina çok kıymetli bir bina olmakla birlikte maliyetleri ciddi anlamda yüksekti. Yapılabilse keşke ama şu anda bizim ilk fırsatta Sayın Bakanımızın da desteği varken Bakanımızı da yormayacak bir bina da olması gerekiyor işin açıkçası. O maliyetlerle biz Bakan Bey'den destek istediğimiz zaman ciddi anlamda malum en nihayetinde siyasetle uğraşan insanlar Bakan Beyler, işte milletvekilleri. Bu kendilerini de yıpratabilirdi. Bu çerçevede biraz daha ilk etapta bizim Kuluçka Merkezi'nin faaliyete geçirebilmemiz için, Düzce'nin o Teknopark'ın bir adım daha üste çıkabilmesi için şu anda ekranlarda da görünen binayı faaliyete ilk sıraya aldık diyebiliriz. Ama o bina projemiz duruyor. Projeler bize, telif hakları bizdedir. O projeleri de faaliyete geçirmek için sıra bekliyoruz diyebiliriz.
32 ortakla kurulan Teknokent'in amacının sanayi üniversite işbirliğini oluşturmak olduğunu dile getirirken, yönetici şirket bünyesinde firmaların Ar-Ge çalışmaları yaptığını, şirket olarak ellerinde fon olmadığını, KOSGEB ve marka gibi hibe destek vermediklerini, projesi olan insanlara yer verdiklerini, yol gösterdiklerini söyledi. Girişimci nesiller yetiştirmek istiyoruz diyen Teknopark Genel Müdürü ÖZKAN Şahin, Çocuk Teknopark'la kendi işini kurabilen nesil yetiştirmeye çekirdekten başlandığının altını çizdi.
Fındık sezonunda sanayi sektöründe sıkıntılar yaşandığına dikkat çeken Şahin, sezonda izin almadan işçilerin gitmesi dolayısıyla firmaların işçi bulmakta zorlandığını söylerken nitelikli eleman konusunda da Ar-Ge personeli bulmakta zorluk yaşadıklarını kaydetti. Hayaller Silikon Vadisi, gerçekler Beçi şeklinde espri yapan ancak Beçi'yi Silikon Vadisi yapmaya çalıştıklarını söyleyen Şahin, girişimcilik kursları konusunda kapılarının herkese açık olduğunu vurguladı.